Merhaba arkadaşlar, Kuşçu T V'ye hoş geldiniz. Bugün e, Mehmet'e uğrarken kardeşimle karşılaştım. Kendini tanıtır mısın kardeşim?
Merhabalar abi, ben on beş yaşında, adım Sami. İstanbul Esenyurt'ta oturuyoruz. Kuş besliyoruz abi. üç dört aydır.
Şöyle kuşlarını göstereyim. Hatta özellikle biraz önce gösterdi. Bir tane dumanlıyla başlamışlar. Oyun kuşuna e, merak salmaları o sebeple.
Göstereyim mi abi?
Olur, kaldırırsan. Tabii kendisi hayvan biraz yorgun.
Burada abi şu an.
Hayır.
Şöyle soy çakmaklarımız var. Çifttepe sabunimiz. Eşi limoni. Araplarımız var.
Evet, kardeşimde kostüm de var, oyun kuşu da var.
Şöyle şarabımız var işte.
Kümesi görünce böyle kuşlar çıkacak zannetmiyor insan ama. <laughs> Ha, bu eski kiremitlerden.
Şöyle şarabımız var abi. Aynen işte eski kirem. Çifttepe beyazımız var bir tane. O hastaydı, yeni kendine geldi. Kuyruklarını çektik kendine gelsin diye.
Hmm.
O dumanlı yatırılmış kuştu abi. Burada kendine geldi yani, uçamıyordu da.
Ya kanatları açıldı yani burada.
Aynen. İki, iki takla atıyordu, direkt iniyordu.
Bir de
Şimdi rahat bir saat uçuyor abi.
onu kaçak yakaladın değil mi?
Aha.
Şimdi
Araba da kaçak yakaladı. Şu kulağımız var bir tane. O biraz camcı olmuş ya.
kula değil, miski o.
Kula.
Miski.
Ama kula diye aldık. Yavru aldık biz onları.
Yok, kula değil, kula değil.
Yavruyken aldık. Çok küçüklerdi.
Kula kremliye diyorlar.
Kremlisi de vardı işte kardeşi. Bu da öyle onun yanındaydı.
Valla burada yani kuş yakalıyor kardeşim. Yeri bir göstereyim. Yani buraya oyun kuşunun bir cephesi var, o da burası. Girebileceği. Valla
Arabamız var bir tane kaçak indirdiğimiz, o da çatıda. O da oyunlu. Yok, çatıda şu an.
yani helal olsun ben. <laughs> Böyle bir yerde yani kuş tutma bırak uçurmaya kuş tutuyorlar kardeşlerim.
Ortağımız var bir tane abi, Berat.
Hmm. Evet, ortağa geliyor Berat. Sen de küçük seyirsin herhalde. Seni de tanıyalım. Sen öyle kenarda duruyorsun ama en çok işe sen yarıyorsun herhalde.
Maviş.
<laughs>
Bu arada bir geliyor buraya.
<laughs>
Berat, sen kendini tanıtırsan kardeşim.
Adım Berat abi. Benim babam kuşçu. Ben de oradan e, kuş sevdası geldi. Kardeşimle ben zaten daha önce de besledik. Sonra bu arkadaşı dahil ettik. Burada tekrar beslemeye başladık abi.
Baban besliyor mu hala?
Babam besliyor.
Ha, ne besliyor baban?
İş yerinde Mardin besliyor.
Ha, iş yerinde besliyor.
Bir de çatıda var.
Bir de çatıda var.
Çatıda ama başkası bakıyor şu an.
Hmm.
Yani iş çalıştığı için başka arkadaşı bakıyorum yanında.
Aynen.
Neyse, günümüzün şartlarında İstanbul gibi bir yerde. Şöyle kuşları biraz daha yakından çekeyim.
Ya karınları tok biraz da şey, ele kırmayınca.
Yo yo, hepsi keyfi yerinde ya.
Zaten kuşların bir kısmı tüye girmiş. O yüzden biraz şeyler.
Yok tüyde ya, tüye değil biraz. Tüydeler hepsi çoğu. Dumanlı mesela tüyde. Bir daha kaldırayım mı abi istersen?
Yok gerek yok ya. Kuşu yormayalım boşu.
Kesersin sen o şeyi. İlk çektiğimizi koyarsın oraya.
Arapların rengi güzelmiş ama.
Araplar eski Araplardan erkeği.
Hı hı.
Bunlardan yumurta alacağız işte. Yer toplamışlar, çiftleştiler.
Oynatıyor musunuz yoksa Araplar oynuyor mu?
Yo, dişi tek oynuyor da uçurmuyoruz pek.
Yok. Ha, sökmediniz yani.
Aha.
Vallahi
Maviyi kendimiz söktük. Mesela çakmaklının bir tanesi söküldü.
çak çakmaklı takımınız güzel.
Kolayı yavaş yavaş sökülüyor.
Bunlar kardeş herhalde.
Aha. Aynı anneden kardeş.
Hı.
Soy işte.
Güzel olmuş.
Sabunumuz var çift tepe. Eşi de limoni. Şu iki beyazı birbirine vurmayı düşünüyoruz da beyazımız daha büyümedi, o büyüsün biraz.
Hı, beyazınız ufak evet.
Ön tepe.
Arap çatıya kalktı zaten.
Az önce gösterirken kalktı.
Hı.
O beyazı biz şey bir tane çocuktan almıştık. Sonra kaçırdık biz onu. Burada bir tane kuşçu var abi. O yakaladı. Kuş çok hastalandı abi. Şimdi yavaş yavaş kuyruğunu çektik. Kendine geliyor. Takla atamıyordu. Bizdeyken çekişliydi biraz. Kendine gelmeye başladı. Takla da atıyor.
Diyor dirayeti yerinde.
Ha, iyi iyi.
Şu taşlardan vermeyin kardeşim. Bak öncelikle şunu söyleyeyim.
Onlardan mı?
Bunlar boyalı taşlar.
Aha.
Bunlar boyalı taş olduğu için tüy dönemdeki özellikle yavru kızma hayvanlar ateş yapıp öldürüyor. Ha, benden size tavsiye.
Ya biz yumurtlasınlar diye dediler de biz de aldık.
Sizin burası toprak. Zaten bak burada tuğla, muğla, taş her şeyi yerler.
Aynen.
Hani bu boyalı alabiliyorsanız da böyle e, doğal midye kırı o şekilde alıp verin veya girit verin.
Anladım. Anladım.
Ama bunlar genelde boyalı. Yani çoğu arkadaşım da tüy dönemlerinde bu taşlardan dolayı paket zaten iki üç milyon mu ne bir şey.
Satı evet.
Bunlardan dolayı çok kuş ateş geçirip öldü. Çünkü hem boyalı hem ilaç var içinde. Anason da koyuyorlar. Ha, aklınızda bulunsun.
Tamam abi.
Hayvanlarınız ateş yapıyorsa bu sebep.
Bir de inşaat kumu verin diyorlar abi.
İnşaat kumu taban altına vermek için inşaat kumu şu sebeple. Deniz, denizden çekilen inşaat kumları var. Onların içinde böyle taşlık oluyor. O taşları şey yap, e, içinden yiyorlar. Tuzlu olduğu için seviyorlar daha doğrusu. Mesela siz kuşlara böyle yeşillikle tuzu karıştırıp önüne verin. Bir kere alışsın ondan sonra bırakmazlar. Şurada da
O şimdi tura girer belki.
kuşları doyurarak mı uçuruyorsunuz?
Yok, aç gibi. Orta halde.
Orta halde şimdi her yer kuşçu bizim abi burada. Yani şey yapıyorlar. Kuş da aç olunca mecburen şey yapmaya çalışıyor. Aç kalınca ister istemez yapıyor yani.
İster istemez de çok aç bırakırsan da kaçıyor.
Hemen şurada Mirocu var bir tane, Mirocu Mehmet abi. Her yerimiz kuşçu ama biz ona rağmen buraya rahat kaçak indirebiliyoruz.
<laughs> Ben aslında Mehmet'in yanına geldim.
Ha, Mehmet abinin mi yanına geldi?
Ha, orada sizi gördüm de geldim öyle.
Mehmet abiden aldık işte o resasi şeyini.
Ha, iyiymiş.
Aha.
Arada
Maviyi de yavaş yavaş kendimiz sökmeye başladık. Havada oynuyor bir.
Kardeşim misafir ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek abi?
İyi günler dilerim.
Ayağına sağlık.
İyi günler abi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın.